Merhaba, bu bölümümüzde Bolu'nun Göynük ilçesindeyiz. Sakarya'dan araba ile yaklaşık bir buçuk saatlik yolculuğun ardından varıyoruz bu güzel ve şirin kente.
Burada böyle hediyelik eşya dükkanları var. Şöyle dere geçiyor altımızdan. Oo, su bayağı gürül gürül burada. Dar bir alandan akıyor. Az önce yukarıda tabii daha geniş bir alandaydı. Dere manzaralı evler. Şu taraftan da gösterelim. Şöyle ağaçların altında çok güzel bir manzara var. Yıllar önce, kaç yıl önce gelmiştim ya buraya? Galiba yedi yıl oldu. yedi yıl önce geldiğimde buradan kolye almıştım sana.
Evet.
Şöyle çok şey değildi ama.
Duruyor hala galiba.
<laughs> Bakıyoruz burada neler var. Yiyecekler var. Oğut neymiş ya?
Yani bu şeyde de çok var. Tarafta da çok var. Bu buğday özünden yapılan şifalı bir şey olsa gerek.
Ha, ne yazıyor? Bir şey de yazmıyor içinde. Neyse bakarız. Matruşkalar Türk kültürünün önemli ürünleri. Gazi Süleyman Paşa Hamamı ne zaman yapılmış? Miladi bin üç yüz otuz bir. Restorasyonu da iki bin altı yılında yapılmış. Şapkam düzel-, düzeldi mi? Galiba iyi. Biraz yamuk mu duruyor ya? Neyse. Farklı bir şapkayla karşınızdayım. Türkiye ile Kore dostluğunun bir nişanesi olan bu şapkamla Göynük sokaklarında geziyorum. Belki bir Koreli turist görürsek <laughs> muhabbet ederiz bu sayede. Şimdi biz tepeye doğru çıkıyoruz. Dondurma evet burada bulduk sonunda. Oturup yiyecek yer yok galiba. Neyse devam edelim biz. Belki dönüşte buluruz. Şurada bir yapı var ama ne olduğunu bilmiyorum. Ha, burada dondurmacı var bak. Oturacak yeri de var. Buraya gelmişken dondurma yiyelim. Göynük'e gittim mi? Gittim. Kara Salihoğlu'ndan kahve içtim mi? İçtim. İçmedim dersen Göynük'e gitmemişsindir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiştir belki. bin dokuz yüz on üçten beri varmış burası. Devam ediyoruz yukarı doğru. Kule şurada.
Ya biz yaşlandık ya. Gerçekten yorucu. Koşa koşa çıkardım ben buraları ya. Ne oldu bana böyle? Bir de kalp koymuşlar. İster oturun, ister fotoğraf çekin. Evet, kuleye geldik. Birkaç basamak kaldı. Bir otuz tane falan herhalde. Tırmanalım bakalım. Kuleye çıkmak yasakmış o zaman. Serbestti. Şimdi artık yasak. Bu kule bin dokuz yüz yirmi yılındaki Sakarya Meydan Savaşı anısına Cumhuriyet döneminin ilk kaymakamı Hurşit Bey tarafından inşa ettirilmiş. iki bin on altı yılında restore edilmiş. O zaman biz de kuleyle hemen hemen aynı yüksekliğe sahip bir konuma doğru ilerliyoruz. Orası da burası zaten. Şimdi Göynük manzarasını gösterelim. Şimdi bu bir tarafı. Kısa sürede dik bir yokuş çıkıyorsunuz. Yani kısa mesafe ama çok dik. Biz biraz kısa yoldan geldik herhalde. Bir uzun yol vardı. Orası bu kadar dik değildi. O yüzden biraz zorlandık. Şimdi burası kulenin sol tarafıydı. Yani bizim kulenin şehre baktığı taraftan. Şimdi sağ tarafına geçiyoruz. Burası da şöyle yeni yerleşim o tarafta görünüyor. Böyle burada da yine restore edilmiş evler var. İnsanlar geliyor yavaş yavaş buraya doğru. Az önce kimse yoktu. Dedik niye bu kadar sakin? Normalde daha kalabalık oluyordu. Herhalde ayağımız uğurlu geldi kuleye. Gerçi ne kazandırdı orası da ayrı bir şey. <laughs> Dağların arasında böyle sıkışmış kalmış gibi ama güzel bir sıkışıklık. Bir şehir burası. Sakin şehir unvanı var buranın. Şurada bir kahve evi var. Oraya mı uğrasak? Hemen ona doğru gidelim bakalım. Şuralarda bir keçi vardı. Şimdi tabii çok daha kebap olmuştur da onu sevmiştik. Şuralarda bir yerdeydi. Hangi evin önündeydi hatırlamıyorum ki sevmiştik onu. Fotoğraflarını gösterebilirim. Kanıtlarım var. Ha şu yoldu ya işte kısa şey olan, yorucu olmayan bu yol.
Şuradan yap.
Evet, dik olan bu taraf. Biz bu sefer yanlış taraftan geldik. Buranın çıkışı daha kolay. Yani kule hep solunuzda kalırsa daha kolay çıkabilirsiniz.
Ama daha uzun.
Daha uzun ama rahat. Evet, uzunluğu doğru.
Geze geze gelirsin.
Giriş diyor. Aa, burada bir ayıcık var. Motora binmiş ama hayata küsmüş. Her yeri yağ içinde kalmış. Ayıcık ne oldu sana böyle? Ne bir heykel çocuk, yine ben insan zannediyorum. Hemen böyle görür görmez. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz buradayız, kule orada. Göynük de aşağıda. Hem bu tarafta hem bu tarafta. Bir de bu açıdan gösterelim. Oh, <laughs> düşüyorduk. Kuleyi göstereceğiz derken yeri gösteriyorduk az daha. <laughs> Burası Halk Kütüphanesi. Hoş bir yapısı var. Beğendiğim bir bina oldu benim için. Fokurdayan sarma, yaprak sarması. Bu da iki çeşit mantı. Özellikleri neler bilmiyorum ama ilk defa böyle güveçte sarma yiyeceğim. Üzerinde ceviz var.
İlginç, fena değil. Peynir var bir de. Erişte gibi ya. Eriştenin üzerine değişik şeyler katıyoruz ya.
Hı hı. Eti ayrı gibi sanki. Şey değil de.
Var da ayrılıyor.
Şu daha çok hoşuma gitti. Sıcak sarma. Sarma için çok şey diyemem. Aman aman diyemem. Ama mantılardan şu şey mantısı. Küçük olan, küçük taneli olan sosları o daha iyi. Koreli bulamadım ama böyle bir şey buldum. Şöyle göstereyim. Heh. Oldu mu? Türkiye'yi temiz tutmak için hepimiz katılalım. Böyle bir şey asmışlar. Koreli görmesek de bir tabela gördük. Şimdi camiye gidiyoruz. Bu güzel yoldan. Suyun sesi geliyordur zaten. Şuradan bir dereye bakalım. Debisi bayağı yüksek. Devam edelim. Yine yolumuzdayız. Yüksek ağaçlar. Minarenin boyu kadar var. Hatta minareden de yüksek sanırım bazıları. Bu tarafta hamam. Bu tarafta cami. Şimdi bu köprü üzerinden geçeceğiz. Çınar altından, köprü üstünden. Şimdi hangi tarafı göstereceğimi bilmiyorum şöyle. Önce burayı göstereyim. Sonra da burayı göstereyim. Akşemseddin'in türbesine geldik. Fatih'in hocası biliyorsunuz. İçeride üç kabir var. Sanduka var. Yeşil olan Akşemseddin'in. Diğerleri de oğullarının, yanlış anlamadıysam. Gazi Süleyman Paşa Camii. Yapılışı bin üç yüz otuz bir bin üç yüz otuz beş. Tamiri ise bin dokuz yüz kırk sekiz ile bin dokuz yüz altmış yıllar arasında yapılmış. Şimdi içine doğru gidiyoruz bakalım. İçi böyle. Ahşap tavan. İçi yeni haliyle. Yine de hoş bir havası var. Burası Çınaraltı Çay Bahçesi. Güzel bir ortam var.
Çubuk Gölü'ndeyiz. Normalde bu arka tarafta değirmenler vardı. Bu değirmenleriyle meşhur bir göldü. T R T'nin Rüzgar Tepe dizisi için. Rüzgar Tepe'ydi herhalde diye hatırlıyorum. O dizi için yapılmış yedi tane değirmen bulunuyordu burada. Ben değirmenleri ilk kez Masumlar Apartman'da İnci'nin ölüm sahnesinde görmüştüm. Rahmetli İnci öldükten sonra e, Han'la burada bir sahnesi vardı. Değirmenler arkada dönüyor. Çok güzel bir görüntü. Ben ağlamıştım <laughs> o sahnede. Orada görmüştüm ve e, gelirim falan diye düşünüyordum. Şu an ise tam bir hüsrana uğradım çünkü e, değirmen meğirmen yok. Hepsi tadilatta.
İnci'nin ölümünden daha çok üzüldü buna. <laughs>
<laughs>
Ben de Ezgi Mola'nın Kocan Kadar Konuş <laughs> Diriliş filminde görmüştüm.
Evet.
Taraklı'ya geliyorlardı.
Evet, evet.
Yanlış hatırlamıyorsam o değirmenlerin olduğu yere çekmişlerdi burayı yani.
Evet.
Şu an bir tane şöyle yıkık Arap halde olan görünüyor. Bir de ileride bir tane var ama o da uçta kıyıda zor görünüyor. Yani gelirken belki görülebilir. Biz buraya niye geldik? Kamp yapmaya geldik. Normalde kamp alanı var diye geldik ama
Kamp falan yapmaya gelmeyin yani eğer biraz titiz bir insansanız, çünkü tuvaletlerde su mu yok ve pis.
tuvalet tuvaleti şey götürüyor.
Ha.
E, tuvaleti götürüyor işte bir şeyler. <laughs> Su yok. Akan su bulamadık. O yüzden sadece gölü çekip gitmeye karar verdik.
Evet.
Şansımızı nerede? Sünnet Gölü'nde deneyeceğiz.
Sünnet Gölü'ne deyince zaten ne kadar olabilir, bu kadar olabilir. Bakalım orası nasılmış.
Evet. Yani en azından yine hiçbir şey yoktur.
Evet.
Yoktur yani. <laughs> Evet, gidiyoruz.
Biz buradan gideceğiz. <laughs>
Hadi bakalım.
Neyse ki Sünnet Gölü bizi hayal kırıklığına uğratmıyor ve çok güzel bir kamp yapıyoruz. Ayrı bir bölüm olarak yayınladığımız kamp videomuz için yukarıdaki sekmeye tıklamanız yeterli. Evet, geldik bir bölümün daha sonuna. Yeni bir seyahat noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.